Kadınlar da arka tarafa.
Evet arkadaşlar, kutsal topraklara gidecek, e, Mudurnu'dan kutsal topraklara gidecek otuz dokuz hacı adayımız şu anda e, Mudurnu'da vedalaşma, e, helalleşme için e, şu anda el sıkışıyorlar. Yaklaşık e, Diyanet Vakfı'nın sene bin dokuz yüz elli yılından itibaren e, hac faaliyetlerini devam ettiriyor. Evet.
Abi hadi bakalım bizden de selam götürün.
Arifa, orada boş durup durma, çokça çalış ha.
Evet.
Duydun, çokça çalışma dedim. Hadi Allah yolunuzu açık etsin. Geleceğiz zaten.
Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Benim yüreğim delik deliktir.
Evet, bugün
Benim yüreğim delik deliktir.
dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Mudurnu e, Sılavşehir'den kutsal topraklara e, gidecek hacı adaylarımız şu anda Mudurnu halkıyla vedalaşıyor, helalleşiyor.
Dünya dedikleri bir gölgeliktir.
Yaklaşık otuz dokuz hacı adayı
Dünya dedikleri bir gölgeliktir.
Mudurnu Kaymakamlığı İlçe Müftülüğü önünde
Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana.
e, halkla vedalaşıyor.
Eşim dostum yüklesinler yükümü. Eşim dostum yüklesinler yükümü. Komşularım helal etsin hakkını. Komşularım helal etsin hakkını. Görmez oldum Irak ile yakını. Görmez oldum Irak ile yakını.
Yaklaşık kutsal topraklara bin dokuz yüz elli yılından itibaren e, hacı adaylarımız e, uğurlanmakta.
Can
Orada e, kutsal hac görevlerini yapmakta.
gözüm sürsem sana,
Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Cuma.
Uçun kuşlar Medine'ye
Cuma namazından sonra hacı adaylarımız Yıldırım Beyazıt Camisi, yani Büyük Cami'nin önünden ilçe müftülüğümüze kadar yürüyüş yaptılar. Ee, yürüyüş sonrası kaymakamımız e, ve müftümüz, vaizlerimiz, e, hocalarımız konuşmalar yaptılar.
selam götürün Nebi'ye ya Muhammed diye diye.
İlahiler söylediler.
Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle,
Evet, YouTube sayfamda Sabahattin Yaşar sayfana, sayfama abone olursanız, bana destek verirseniz çok memnun olurum.
getir aşkını sen dile
Ee, üye sayım çıkarsa sizlere daha iyi hizmet vereceğim.
ya Muhammed diye diye.
Ee, bu yüzden eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınıza abone yapmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bulut geçer katar katar, içlerinde gözyaşım var.
Mudurnu'dan selamlar, sevgiler olsun. Vedalaşmalar devam ediyor şu anda.
Gidip Medine'ye yar ya Muhammed diye diye.
Abdülvahap hocam, Eyüp hocam, Nusret hocam, İsmail hocam şu anda ilahilerle halkın vedalaşmasına katkıda bulunuyorlar.
Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen dile ya Muhammed diye diye.
Allah herkese gitmek ve sağlıklı bir şekilde ailelerine dönmek nasip eylesin. Hacı adaylarımıza e, başarılar diliyorum, sağlık diliyorum.
Dağlar taşlar yollar aştım, susuz çöllerde dolaştım.
Evet, Nusret hocamdan güzel ilahi.
Vardım Ravzana ulaştım, sana geldim ya Muhammed.
Vedalaşmalar devam ediyor arkadaşlar. Mudurnu'dan hacı adaylarımız.
Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet.
Mudurnu'da sanırım kırk iki yıl oldu. kırk ikinci hacı adayları bu, bu sene. Gerçi bin dokuz yüz elli yılından beri e, hacı adayları uğurlanıyor ama e, düzenli bir şekilde de bu, bu sene kırk ikincisi düzenleniyor Mudurnu'da.
Vardım Ravzana ulaştım, sana geldim ya Muhammed.
Yaklaşık bin dokuz yüz elli yılından beri devam etmekte bu olay.
Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet.
Evet, Mudurnu'dan herkese selamlar, sevgiler. Beni izlemeyi, bana abone olmayı
Ravzadayım rüya değil, hayal değil, hülya değil.
ihmal etmeyin arkadaşlar.
Ravzadayım rüya değil, hayal değil, hülya değil. İçtenlik bu Riya değil, sana geldim ya Muhammed, alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. İçtenlik bu riya değil, sana geldim ya Muhammed, alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e.
Evet, Mudurnu'muzun hayırsever insanı, güzel insan Mustafa Sarıca su dağıtıyor.
Bedir'de Uhud'da mı, nerede beklesem seni, Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni, Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesem seni, Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni.
Bir su da ben alayım dedim. Mustafa'ya teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Binlerce yıl geçse bile Resul ya yeryüzünde sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete. Bedir'de mi, Uhud'da mı,
Nerede
de beklesem seni, Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek Ey Resul seni? Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesem seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni?